Ben şehit ailesiyim daha doğrusu, tamam mı? Benim eşim Devlet Demiryolları'nda hareket bölge amiriydi. Bana verdiler, 19 ay görev yaptılar. Hükümetimiz bak çıkıyor, ha şehit ailelerinde ne diyor? Başınız sağ olsun. Olmuyor öyle. 4 tane çocuk okuttum ben. Nasıl okuttum? Bir Allah bilir, bir de ben bilirim. Öyle Müslümanım demeyle hemen Müslümanlık olmuyor. Şurada imanın olsun yeter ki kalbinde. Tamam mı? 4 tane çocuğu ben okuttum anneyle. Sokaklarda gazet toplayarak, yakarak okuttum. Devlet bana ne yaptı? Ne yaptı? Benim çocuğumu işimden etti. Okuttuğum çocuğumu. Okumuş anne değilim ben. Eğitimli anne değilim ama Allah beni yönlendirdi. Onlar okudu, ben de çoban oldum, onları güttüm. Bırakıp giden Nur'da yatsın, onun parasıyla geçinmeye çalışıyor.